Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi oyunu oynayacağım. Zombi oyunu yani göstereceğim size nasıl okunduğunu bilmiyorum. Ama kabul ediyorum. Şimdi oyunun adı Zombie Touch, herhalde öyle bir şey arkadaşlar. Şimdi zombiler olacak. Zombileri öldüreceğiz. Sonra zombi işte. Tamam. Arkadaşlar ilk böyle oluyor. Bunlar çok kolay tabii ki. Şimdi pişir pişirmeye koyacağız derken şimdi bize artık öğretmiyorlar. Tamam, ben sonra arkadaşlar ben bunu biliyorum tabii ki. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı kazandım. Arkadaşlar size dediğim gibi ben bu oyunu biliyordum. Zaten onlar öğretmeden ben bu oyunu biliyordum arkadaşlar, yemin ederim. Dedim bunun bir videosunu çekeyim. Ben bunlara geçeceğim artık. Aşağı. Bunlardan tam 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 geçiyoruz. Geçiyoruz bunlardan, tamam. Şimdi geliyor. Ve bak direkt buna geldi de birinci seviyeye geçti. Geçtik ve ikinci seviyede bu ve bu kazanıldı. Tamam. İyi bir başlangıç. Tamam tamam tamam. Anladık şimdi ekipman. Birinci seviye bunu bilmiyorum. Tamam. Seviye de atlandı. Sonra level üç oldu.
Ve bulundu zombiler arkadaşlar. Şu an iki, bir ve sıfır saniye sonra zombi bulundu işte. Şimdi beş tane zombi var. Güzel. Artık bana öğretmeyecekler tabii ki. Arkadaşlar ona gözükmemem için kaçtım ama. Ve combo. Ve arkadaşlar böyle bitiyor. Yani oyun daha bitmiyor da böyle bitiyor yani. Tamam. Ar arabaya servis şunu tamam tamam tamam. Bunları biliyorum arkadaşlar. Tamam. Bitiyorlar direkt tak gibi, gibi koyuyoruz. Aa. Zaten bak kolay sıkılıyor. Son iki tane kaldı zaten. Son beş saniye sonra arkadaşlar bir zombi yeri daha bulunacak. Hatta bulundu bile. Görev atlandı. Direkt bulundu ama arkadaşlar önemli yani. Kaçma. Yakaladım arkadaşlar. Arkadaşlar yakaladım yani. Yakaladım da. Koyduğumda bunlar da çıkıyor arkadaşlar. Combo. Arkadaşlar. Hop. Tam seviyede atladığımıza göre bunlar paralı arkadaşlar, o yüzden istemiyorum. Ve yeni zombi. Tamam direkt oynayalım arkadaşlar. Biliyorum sıkıcı bir video. Ama ne yazık ki yapmamız lazım bunları.
Kaçma bakalım. Hemen buraya. Ve herkes gelirse yaptı. Hemen arabaya servis yapalım. E, bulundu arkadaşlar. Direkt maşallah. Direkt bulunuyor. Arkadaşlar ben zaten onun videosunu daha çok çekeceğim. Kaçtı. Sıkıntı yok, kaçtıysa kaçtı ya. Çıktığı gibi tak vurdum. Arkadaşlar bunu da tamamladık. Arabaya servis diyelim. Arabaya servis. Hı? Evet, başladı level beş. Ve tam tekrar yapalım şimdi. Direkt bulunuyor arkadaşlar ama ilerleyen seviyelerde ilerleyen seviyelerde zor bulunuyor. Tamam. Ben burada yokum ve arkadaşlar bu niye bakalım? Yok lan burada yok. Allah'ıma kaçıyor. Ama kaçtığını mı zannediyorsun? Arkadaşlar yakaladık direkt. Ben yokum burada oğlum. Arkadaşlar tamam, bu da tamam.
Direkt mi buluyor? Arkadaşlar direkt buluyor. Çok güzel. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Yani arkadaşlar var ya. Yani telefon Arkadaşlar bir de kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bugün günde iki video atmışım. Bu bugün de ikinci videom, yani kanalımın ikinci videosu. Günün de ikinci videosu. Ve acemi çay çaylak yakalayıcı ödülü alalım. Ve direkt bulundu mu? İnşallah direkt bulunmuştur Allah'ım. Yakala. Bulundu mu? Tak diye bulunuyor. Bu da bizim işimize yarıyor. Arkadaşlar bir, iki, üç. Oğlum ne kaçıyorsun? Oğlum. Arkadaşlar onlar var. Siz olalım. Biraz sen de. Arkadaşlar korktu tabii ki. Ama korkacaksınız. Ve arkadaşlar bitti bu da. Daha fazla <laughs> yakaladı. Tabii ki bulunmadı. Artık oh my god. Arkadaşlar bulunmadı diyecektim. Direkt gördüğümüz gibi bulunmuş. Tak diye yakaladım. Combo. Ve seni böyle yapalım. Arkadaşlar sessiz olalım.
Burada çıkıyor. Ama tak diye. Bum. Arkadaşlar. Ve direkt kazandık. Ve arkadaşlar yine bulundu maşallah. Ama bulunmadan önce bunları şey koyalım. Seviye atladı tabii ki. Level altı. Tamam. Biliyorum bunu. Tamam tamam. Tamam geç geç tamam. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Yükseltelim. Ve direkt bulunduğuna gidelim arkadaşlar. Bulundu. Yok yokum ben. Yokum ben. Siz benim nereye? Ya oğlum. Yokum bu. Bu. Arkadaşlar yaptım bunu da. Nasıl görebiliyorsun? Aa, çok Tamam geç geç. Olmaz mı? İki dakika kaldı. İki dakikada da bunları bunlar bitmek üzere. Bunlar hemen sıkılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ve daha fazla gelmesi için bu videoya en az üç beğeni ya da dört beğeni gelirse beni çok mutlu edersiniz. Buradan buraya kadar izleyenlere ve like atıp abone olan herkese çok çok seviyorum ve ona kalp yolluyorum diye arkadaşlar. Ve level yediye geçtik.
Yeni zombi, yeni zombi. Arkadaşlar zaten direkt yeni zombi olduğu için bir dakika önce yani bak silah değiştirdiğinde A var. Onu biliyoruz zaten arkadaşlar. Benim kardeşlerim de bu oyundan oynuyor. Ana kafama değdiğinde onu öldürdüğümde bile oluyor. Ama böyle vuralım. Sonra böyle vuralım. yirmi beş T L kazandı. Yani üçü de beyin yesin. Hayır. Arkadaşlar kaçırmamam lazım bunları. Oo. Arkadaşlar üçü de aynı yerde yakalandı. Ya arkadaşlar bunu da kazandığımıza göre artık bunlardan gidelim ve buradan satın ala tıklıyoruz ve tamam tamam bunları geç, tamam. Bunları koy, bunları da koyalım arkadaşlar. Bunlardan yirmi iki saniye sonra, yirmi bir saniye, yirmi saniye sonra bu halatı güçlendirelim. İnsansız hava aracının da tamam, bunu da yapalım. Ve ikincisi de oldu arkadaşlar. Direkt ikincisi yani diğeri ararken diğeri buluyor yani. O çok güzel bir şey. Bunu buraya atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar combo üç zombiyi de aynı anda yaptık arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Maşallah ama senin yerini böyle bilirim. Arkadaşlar direkt kazandı. Oo. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl oradan çevirdim, tak diye yapıştırdım o yere. Çok güzel bir şey. Hemen bu büyük ihtimalle bitti. Aynen. Bu da on saniye sonra bitecek. Bu da şey saniye sonra. Hem level sekize geldik zaten. Level sekiz oldu. Bu bitti. Hemen koyalım bunları. Zaten videomuzu da bitirmemize az kaldı. Bunları birazcık oynayıp arkadaşlar videomu bitireceğim. Video on sekiz dakika oldu. iki dakika sonra yirmi dakika olacak. Ve bugün de bugün üçüncü videom Allah'ıma yani üçüncü kanalımın üçüncü videosu.
Kanalımın iki, üçüncü videosu, günün ikinci videosu. Arkadaşlar bir de yarın TikTok videosu gelebilir. Brawl Stars TikTok videosu. Ya hayır. Kaçamazsınız. Sen de kaçamazsın ve uçuyoruz arkadaş. Arkadaşlar bu oyundan daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin belli, böyle sevmesi, sevdiğinizi anlarım. Bu videoya üç like, dört like yok. Tam dört like gelirse bunun aynısını çekiyorum yarın. Yarın günde iki, iki video daha gelecek. Böyle böyle arkadaşlar. Sıkıcı yüksel, sıkıcı <laughs> sıkıcı sıkıyorsun ya. <laughs> Para lazım. Bunları yapalım. iki, bir, sıfır oldu. Ve tamam, bunu da yapalım. O iki yüz lira arkadaşlar. Tam altı buçuk oldu ve bunu yükseltiyorsun ve görev tamamlanıyor ve level dokuz oluyoruz ve level onda arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Level onda gerçekten videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Finish oluyor ve yirmi dakika, yani yirmi iki dakika mı ne olacak? Bunların görevlerini tamamlanması. Görmeseydin beni. Ama kaçarken yakaladım seni. Şş, görmediniz değil mi? O kadar biliyoruz. Bilseydim ki ayı olduğunuzu koyardım bir tane daha. Kaçıyor. Hayır. Hayır. Kaçmanıza izin verdi. Kaçtı be. Aga be. O kaçmaz çünkü daha o beni görmedi. Tamam. Sessiz arkadaşlar.
Arkadaşlar evin çatısına uçuyoruz. Bacasına bile kadar içine bile geçecekti. Level on olduk mu arkadaşlar? Level on olmadan bitirelim ya. Çünkü arkadaşlar ben benim işim var. İşim var çünkü. Tamam, bunları da yapalım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Level dokuza kadar geldik. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp basıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız siz beni çok çok mutlu edersiniz ve size belki daha sürprizlerim de olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.